Abi ne olur bak ciddi dediler.
Kartalcığım odana döner misin lütfen? Yapma ne olur.
İnada devam yani.
Bir şeye ihtiyacınız olursa. Herhangi bir şey.
Sağ ol hemşire.
Ben böyle inat görmedim.
Yemin ederim bizden büyük Arnavut çıktı kız.
Çıkacağım demiştim.
Çıkamazsın demiştim. Çıkamayacaksın. Yardım ederseniz tutamayız burada.
Bir hemşirenin lafıyla mı iş yapılacak? Gel abicim sen şöyle.
Çıkarsa karaciğer nakline kadar gider. Karar sizin.
Ellemeyeceksiniz. Düşecek, düştüğü yerden alıp baygınken yatağına taşıyacaksınız. Taburcu olana kadar da bir daha yerinden kalkmayacak.
Çekil Yaman.
Kartal, hemen odana dönüyorsun.
Gözün kararıyor değil mi? Kanamadan. Ayağa kalkmayı denediğin an bayılacaksın. Ki bunları zaten biliyorsun. Yaralarından belli. Daha önce yaşamışsın.
Kimseye benzemez o hemşire hanım. Askerde göğsünde şarapnel parçasıyla sınırı geçti. Yanlış anlama. Omzunda da yaralı askeri var. Kör ben oluyor.
Sendeki inat sanma Arnavut'la tanış derler. Duydun mu sen onu? Duvar olmaz, omuz bulmazsa Dedesinin inadına tutunur kalkar benim yeğenim.
Bir de inadı meşhur Azrail var. Duydunuz inşallah.
Hemşire hanım, sen de bizimle eve geliyorsun. Kurtardın madem, işini yarım bırakma da emeğine değsin.
Ben nasıl?
Sen yok. Hele senin lafın hiç yok. Tuna, başhekimle konuş, rapor mapor yıllık izin bir şey ayarlansın. Hemşire hanım bir süre bizimle.
Duydun. Bir yerde İskender Alpan varsa onun sözü vardır. E, madem bir süre aynı evdeyiz, öğren.
Bas sen.
Benim yadigar tesbih eşyaların arasından çıkmadı.
Sorayım abi.
Ne kadar sürecek bu iş? Özel bakım şeyi.
Bu kafayla çok.
Anlaşılan hemşire hanım yenilgiyi pek hazmedemiyor ha Yaman. Yüzü düştü.
Evinize ne kadar bir yabancı istediğinize bağlı.
Hiç.
Güzel. O zaman uslu olmak lazım. Kim bilir belki beklediğinizden daha çabuk biter.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Melek, etrafın silahlı adamlarla çevrili olacak. O herifi öldürmek isteyen kaç kişi var sen biliyor musun? Ordu gibi adamı olan aileler bile bir şey yapamıyor. Sen tek başına ne yapacaksın? Kendilerine aile diyorlar diye aile mi zannediyorsun sen onları? Akşam oturup televizyon mu seyrediyorlar? Ben sana söyleyeyim ne yaptıklarını. Odalarına kapanıp katliam planlıyorlar, anladın mı? Evlerine aldıkları insanı araştırırlar. Anlarlarsa kim olduğunu yok ederler seni.
Sen onların inindeyken ben bile yardım edemem sana. Dönüşü olmayan bir yola giriyorsun Melek. Yapma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.